ABCD bir paralel kenar. Paralel kenarın özelliği karşılıklı kenarların birbirine paralel olmasıdır. Bundan dolayı C açısının aynısı nerede vardır? A'da vardır. O zaman burası alfa kadar. Bunun dışında yine şurada gösterdiğimiz paralellik iç ters açılar oluşturur. Yani şurada gördüğümüz 55'in aynısı nerededir? Burada noktayla gösterilen açıdır. Dolayısıyla burası 55'tir. O zaman burası da 55'tir. Biz şunu biliyoruz. Buradaki alfa istersek şöyle de yapabiliriz. Yani şu alfayı şuraya ne yapabiliriz? Taşıyabiliriz. Neden? Paralellikten dolayı yöndeşlik var. O zaman alfa 180 eksi 110 yani 70 derece olur. ABCD bir paralel kenar. Yine aynı şeyleri söylüyoruz. Bakın bununla bu birbirine paralel. Paraleller ne getiriyor? İç ters açılar getiriyor. Yani şuradaki E açısıyla şuradaki gösterdiğimiz açı birbiriyle aynıdır. Yani alfa artı 30 olur. Ayrıca AD uzunluğuyla AE uzunluğu birbirine eşit olduğu için o zaman D açısı da eşit alfa artı 30 olur. Çünkü nedir bu? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin taban açıları oluyor. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Burada yapabileceğim şeylere bakıyorum bu sefer. Burada da demin bu sefer de şu AD paralelliğini kullanalım. Yani AD ile DC birbirine paralel olduğu için şu gördüğünüz açı ile iç ters olan açı burasıdır. Z harfi dediğiniz, Z dediğiniz olay. O zaman burası da alfa artı 60 olur. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre demek ki üçgen ikizkenar üçgen. Burada da taban açıları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman şimdi göstereceğim üçgende iç açıların toplamı ne olması gerekiyor? 180 derece olması gerekiyor. Evet, iç açıları topladığımda 3 tane alfa var. 60 60 120 eşittir 180. Buradan da karşıya attığımızda 60 gelir. 3'e böldüğümüzde ne gelecek? 20 derece gelecek. Kimi bulduk? Alfayı bulduk.
Paralel kenar adı üzerinde DC ile AB nedir birbirine? Paralel. Bu paralellik şurada bir Z. Biz Z diyoruz ama buna iç ters açı denir. Yani buradaki açı alfa, bu da açı alfa ise o zaman buradaki alfa ile buradaki açı birbirine eşittir. Bu da EBC üçgenini ne yaptı? İkiz kenar üçgen yaptı. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman BC ile EB birbirine eşit olduğu için burası da kaçtır? 7'dir. O halde ikisinin toplamı 10 yaptığı için DC de ne olur? 10 olur. Bizden ne istiyor? Çevre istiyor. Çevre o zaman 10 ile 7'yi toplar. Bunların hepsinden ikişer tane olduğu için ne olacak? 34 olacak. ABCD bir paralel kenar. Yine bu paralel kenarda şunlar birbirine paralel olduğu için şurada gördüğünüz açının alfa dersek bu da alfa. Bu alfa ile şuradaki açı birbirine eşittir. Neden? İç ters açılar. Bu da burada bir ikizkenarlık getirdi. Yani DF ile EF birbirine eşit. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Aynı paralellik burada devam ediyor. O zaman şu gördüğünüz açı buradaki bunlara da beta beta dersek nedir? Şu beta ile nedir? Eşittir. O zaman burası da nedir? Beta. O halde iki tane beta elde ettik. Yani bu ikizkenar olduğunu gösterir. O zaman burası nedir? Eşittir. Burada eğer bir üçgende kenar ortay böldüğü parçalarla eşitse buradaki açı 90 olur. Bunu göremiyorsak o zaman şu açıya baktığımızda 2 alfa 2 beta'nın 180 olduğunu görürüm. O zaman alfa artı beta 90 olur. Yani şuradaki açı nedir? Dik açıdır. Şimdi verdiği uzunlukları yerleştiriyorum. EB. Burası kaç? 3. Bunun dışında EF uzunluğu ne verilmiş? 9 bölü 2. Burası 9 bölü 2. O zaman burası da nedir? 9 bölü 2. Burası da 9 bölü 2'dir. Dolayısıyla şunlar birbirine eşit olacağı için o zaman tamamı kaç olur? 9. EB 3 olduğuna göre AE'ye de kaç kalır? 6 kalır.
Yine bir paralel kenar. 90 derece H açısı. Burada da yine hep aynı şeyler bakın. Bununla bu birbirine paralel olduğu için buradaki açı 90 sa o zaman buradaki açı da ne olur? 90. Peki bu ne demektir? O zaman şu yan tarafındaki açı 30. Burası nedir? 90. Buradaki açı 60 derece. Şimdi 30, 60, 90 üçgeni. Yani açı 30, burası 60 sa 30'un karşısı K kadarsa 60'ın karşısı K kök 3, hipotenüs 2K'dır. O halde şu üçgende bu söylediğimiz olay var. Yani 90'ın karşısı 6, o zaman 30'un karşısı 3. Lazım olur bilmiyorum. BE de o zaman ne olacak? K kök 3 olacak. Yani 3 kök 3. Devam ediyorum. Bu söylediklerimizin benzerini diğer tarafta yapacağız. Şimdi aynı şekilde şuradaki açı 90 olduğu için o zaman şuradaki açı kaç derece olacak? 30. BC uzunluğuyla AD uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre o zaman AH 4 olur. 90 30'un karşısı 4 ise o zaman 90'ın karşısı 8 olur. Peki biz neyi biliyoruz? Paralel kenar olduğu için AB ile kimin? DC'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman tamamı 8 olduğuna göre X de buradan kaç gelecek? 5. Yine bir paralel kenar 90 derece vermiş. Demin yaptığımız gibi bir önceki soruda AD ile şu birbirine paralel. O zaman buradaki açı 90 derece. Ayrıca AB 8 verilmişse o zaman DC de 8 olacak. Buraya kaç kalacak? 6. DE ile EK birbirine eşit verilmiş. O zaman bu açıların birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Mesela buna alfa desem bu da alfa olacak. O zaman buradaki açı da alfa kadar olacak. Evet, burada yazabileceğim başka ne var? Şuradaki açı 90 eksi alfa. Ayrıca şuradaki açı da nedir? Burası 90 olduğuna göre alfa, buraya da ne kalır? 90 eksi alfa. Evet, burada şu üçgene iyice bakarsak Şunu göreceğiz. İkiz kenar olduğunu göreceğiz. Yani x ile 2'nin toplamı kime eşit olacak? 6'ya eşit olacak. Yani x eşittir ne olacak? X eşittir 4 olacak. Verilen paralel kenarda bir 90 derecelik açımız var burada. Şimdi buranın 90 sa şunlar birbirine paralel. O zaman buradaki açı kaç derecedir? 90'dır. Paralellikten kaynaklı. Burada 4 ile 5'in toplamı BC ile AD eşittir. O zaman burası 9 oluyor. Elimizde başka ne var? Çevreyi vermiş. Şimdi burası 9 sa, burası 9 sa ne yaptı? 18. 44'ten 18'i çıkarttığımda 6, 26 olacak. Yani şu kenarlar ne oluyor? 13'e 13 oluyor. Evet. Yine şuradaki açı 90. Ne var? 5, 13. Demek ki burası 12. 5, 12, 13 özel üçgeni var. O zaman şu üçgende Pisagor'dan neyi bulabiliriz? X'i bulabiliriz artık. Bu da 3, 4, 5'in katı olan değerler. Yani bu 3'ün 3 katı iken bu 4'ün 3 katı oluyorsa o zaman burası da 5'in 3 katı. Yani x eşittir kaç olacak? 15. Paralel kenar yine şunlar birbirine paralel olduğu için burası ne olacak? 90 derece olacak. Bakın paralellik iç ters açılar getirir. Yani bu alfa ise şununla şuradaki açı ne olacak birbirine? Eşit olacak. O zaman DB HB ile BC ne olur birbirine? Eşit olur. Demek ki burası kaç? 4. O zaman BC 4 ise AD de 4'tür. Şimdi buraya bakıyorum. Burada 1, 4. Pisagor 4'ün karesi 16. 1'in karesi 1. Çıkardığımızda 15. Yani şurası kök 15 yapıyor. Ayrıca AB ile DC birbirine eşit olduğu için burası ne yapar? 5 yapar. O zaman bu sefer de şu üçgende Pisagor yapacağız. Evet, bu üçgende Pisagor yapacağız. Özel üçgen değil. O zaman ne yapıyoruz? X kare eşittir 15'in karesi 15. Kök 15'in. 5'in karesi 25. O zaman x kare 40'tır. X eşittir kök 40, yani 2 kare kök 10'dur. Yine paralelliği kullanıyorum. O zaman şu açıyla şu açı birbirine eşit ve buradaki açı şu açıyla ne konumda? İç ters konumda. Yani bu çizgiydi. O zaman bu da çizgi olacak. Şurada bir ikizkenarlık oluştu. Burası kaç? 5. O zaman buraya getirdim, 5'i yazdım. Bunun dışında ikizkenar olduğu için burası da kaç oldu? 5 oldu. Şimdi sağ tarafa geçiyorum bu sefer. Bu açı ve bu açı eşit. Ve bu açıyla şuradaki paralellikten dolayı şurada gösterdiğimiz yerde biz Z'yi göreceğiz. O zaman bunun aynısı nerede olacak? Burada olacak. İşte beta, beta, beta. O zaman burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası da kaç yapar? 5. O zaman AB ne oldu? 10 oldu. Ayrıca şunlara da alfa, alfa dersek şu da alfa olacağına göre şuradaki açı ve buradaki açı birbirini 180'e tamamlıyor. Yani 2 alfa 2 beta kaçtır? 180. O zaman alfa artı beta kaçtır? 90. Demek ki şuradaki açı 90. Çünkü şurada alfamız var. Burada alfamız var. Burada betamız var. Bunların toplamı 90 ise o zaman bu açıda ne olur? 90. Bu da nedir? Şuradaki üçgene bakıyoruz yine. Özel üçgen geldi. 6, 8, 10 üçgeni oldu. Demek ki 6, 10 burası kaç olacak? 8 olacak. Şuradaki açıları yine isimlendirelim. Takip açısından. Şimdi burada DE, DF ve AB'ye baktığımızda burada Neyi görüyoruz? Şurası ne olacak? Alfa olacak. Evet, o zaman burası x kadarsa o zaman DF de x olacak. O zaman burası EF 4 ise buraya ne kalır? X eksi 4 kalır. Şimdi aynı işlemi diğer tarafta tekrar edersek, yani şurada Z'ye bakacak olursak o zaman aynı ikizkenarlık bu tarafta gerçekleşiyor. Yani şu x'e o zaman EC uzunluğu x kadar olacak. FC uzunluğu ne olur? X eksi 4 olur. Evet, neyi biliyoruz biz? D'den C'ye kadar x eksi 4 var. 4 var. X eksi 4 var. O da kaça eşittir? 10'a eşit. 2x eşittir. Şunlar birbirini götürdü. 14 oldu. X eşittir 7. O1 paralel kenarın köşegenlerinin kesim noktası. O2 de diğerinin kesim noktası. Bize AE'yi vermiş. 18. Bize neyi soruyor? O1, O2 arasındaki mesafeyi soruyor. Şimdi burada köşegenlerin kesim noktasıysa köşegenler bu noktadan ne yapacak? Geçecek. Yani diğeri de buradan geçecek. Aynı şekilde şöyle çizdiğimizde bunlar ne oluyor? Şimdi köşegenler birbirini ne yapar? Eşit böler. Aynı şekilde bu da ne yapacak? Birbirini eşit bölecek. Bir üçgende eğer bu buna eşitse, bu da buna eşitse bunlar birbirine paraleldir ve nedir? 1'e ne oranı vardır? 2. Dolayısıyla A'ya 2A. O zaman şurada istediğimiz üçgen oluştu. Şuraya bakacağız. Evet, şu üçgene baktığımızda 1'e 2'den x kaç olacak? 9 olacak. Şekilde verilenlere göre AC kaçtır? AC ne oluyor burada? Uzun köşegenimiz. Şimdi AD ile BC birbirine paralel. AC de bunları birbirine bağlıyor. Yine iç ters açı. O zaman 2 alfa olacak. Demek ki buraya kaç kalacak? Bir tane alfamız kalacak. Evet, başka ne biliyorum? Şuranın 6 olduğunu biliyorum.
Ayrıca DF uzunluğu şuraya gizlenmiş. O zaman DF 11 ise D'den F'ye kadar olan kısım. 3'ü de eklersek kaç yapacak? 14. O zaman E noktası eşit böleceği için 7'ye 7 bölecek. O zaman EB 7 ise buraya kaç kalır? 4 kalır. Şimdi açıortay teoremini hatırlatalım. Buradaki açı açıortaysa A'nın B, X, Y. O zaman A'nın B'ye oranı ne olacak? X'in Y'ye oranı olacak. Evet, şuraya X dersek o zaman şurada söylediğimiz durum oluşuyor. Yani şurası açıortay teoreminin uygulanacağı yer. O zaman ne diyeceğiz? X'in 6'ya oranı 4'ün 3'e oranı diyeceğiz. Buradan da X kaç gelecek? 8 gelecek. O zaman burası 8 oldu. Köşegen iki eşit parçaya bölünüyordu kesim noktasına göre. O zaman burası da 8 olacak. ACD 16 olur. FH. FH ne kadarmış? 9. DC 16. Yani şurası 16. Bunun dışında BC uzunluğunu vermiş. O da 12. Şimdi burada FH'a kaç demişti? 9. Şimdi bu FH'ı ben bunlar birbirine paralel olduğuna göre B noktasına şöyle taşıyacak olursam o zaman burası 9'du. Evet, burası 12. Evet, şimdi burada açıları takip edecek olursak benzerlik çıkıyor. Şu açı ortak açı. O zaman şuradaki açının aynısı nerede olacak? Şurada olacak. Çünkü şuradaki üçgen, şuradaki üçgen ve şu üçgen. Bu iki üçgen benzer. O zaman benzerlik kuralını yazalım. Eşit açıların karşısında orantılı kenarlar olacak. O zaman 90'ın karşısı 16. Yeşil üçgende 90'ın karşısı 12. Bunun dışında kırmızıyla gösterdiğimiz üçgende ortak açımız olan C'nin karşısı kimdir? DE'dir. Yeşil üçgende ortak açının karşısı 9 oluyor.
Buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak 4, 3. Bunda da bu gitti 3. Demek ki DE uzunluğu ne kadar olacak? 12 birim. Şekle baktığımızda E noktası köşegenlerin kesim noktası. O zaman buraya 8 diyebilirim. Buraya da 5 diyebilirim. Şimdi şuradaki şeye bakalım. DCA. DCA açısı şu. DBA. DBA. O da şuradaki açı. Bunların toplamı kaçmış? 60 dereceymiş. Şimdi buna alfa dersek, buna beta dersek, şurada bakın bir Z oluşuyor. Yani iç ters açı oluşuyor. O zaman burası da ne olur? Beta. Burası beta ise biz neyi biliyoruz? Alfa ile beta'nın toplamının 60 olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki açı kaç derece oluyor? 120 derece oluyor. Bizden ne istiyor? Alanı. Şimdi dörtgenlerin genel özelliğidir. Bu paralel kenar, kare, dikdörtgen ya da herhangi bir dörtgen olması fark etmez. Şuradaki açı alfa ise köşegenin birisi E, birisi F ise alan 1 bölü 2 E çarpı F çarpı nedir? Sinüs alfadır. O zaman burada da köşegenin birisi 16, diğeri 10 çarpı sinüs 120. Başına ne gelecek? 1 bölü 2. Sinüs 120, bunları 10. sınıfta öğreneceksiniz. Nedir? Sinüs 60'a eşittir. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2'dir. O halde yerlerine yazdığımızda şu gitti. 8, 80 çarpı kök 3 bölü 2. Bu da 40 kök 3 yapar alan. Ne verilmiş orada? Bir açıortay verilmiş. Öbür tarafta 15 derece verilmiş. Şimdi burada üçgenlerde kullandığımız bir M kuralı dediğiniz, şunlar paralelse alfa beta ise şurası da ne oluyordu? Alfa artı beta oluyordu değil mi? O zaman burada da işte bu söylediğimiz durum var. Yani şöyle baktığımızda 90, o zaman burası 15 ise buraya kaç kalacak? 75. Toplamları 90 yapacak. O zaman burası kaç yapar? 75. Evet, elimizde neler var bakalım. AD 6'ymış. Başka ne verilmiş? DC 9 verilmiş.
Burada yine sinüslü alan formülü var. Şurası A olsa, burası B olsa, burası da alfa olursa alan A çarpı B çarpı sinüs alfadır. Şimdi bizim karşımıza çıkacak şeyleri söylüyorum. Sinüs 30. Sinüs 30 1 bölü 2'dir. Yani gelecek değerler bunlar. Sinüs 45 1 bölü kök 2'dir. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. 180'e tamamlıyorsa birbirlerine eşittir. Yani bunu 180'e tamamlayan 120'dir. O zaman bu aynı zamanda kimdir? 100, sinüs 120'dir. Şimdi burada şu kenar 6. Bu kenar kaç? 9. Burası 150. O zaman şuradaki açı kaç derecedir? 30. O zaman alan formülü neymiş? 6 ile 9'u çarpıp sinüs 30 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Sinüs 30'da burada söyledim. O zaman 6 çarpı 9 çarpı 1 bölü 2'den ne gelir? 27. 60 derece verilmiş. Bizden ne istiyor? Üçgensel bölgenin alanını istiyor. Burada AD 6 ise BC de kaç olacak? 6 olacak. Ve yine şurada Z'den dolayı şuradaki açımız kaç olacak? 60. Burada şimdi C noktasından şuraya bir dik çizdiğimizde bizim 30 60 90 üçgeni vardı. Neydi? 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A'ydı değil mi? Burası da A kök 3. O halde burada da şu açı 30 derece olduğu için 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kaç yapacak? 3. Burası 3 kök 3 yapar. Şimdi üçgenin alanı, şimdi geniş açılı üçgenlerde, yani şöyle bir üçgende alan hesaplarken yükseklik lazım olacağı için şu şöyle uzatılır, şuradan şöyle dikinilir. İşte burada da bu söylediğimiz durum oluşmuş. Bu üçgenin tabanı kaç? 4. Buna ait yükseklik ne? Bu tabana ait yükseklik 3 kök 3 bölü 2. Bu da 6 kök 3 birim kare olur. Evet, CF FB'nin nesiymiş? 2 katı. Şunlara da B, B diyelim. Alan parçalama sorusu bu. Mesela birkaç tane yöntem var. Buradan AF'yi birleştirirsek O zaman tabanlar eşit olduğu için buranın alanı neyse buranın alanı da o kadardır. Çünkü tepesi F, tabanlar eşit. Sonra AC'yi birleştiriyorum ve burada şu iki üçgeni karşılaştırıyoruz. Bu üçgenle şuranın tamamını karşılaştırıyoruz. Burada da tepe noktamız A noktası ortak. O zaman tabanlarım nedir? A'ya 2A. O zaman kaç kat olacak? 2 katı. Burası ne? 2A. O zaman burası ne olacak? 4A olacak. EBF üçgeninin nesini istiyor bizden? Alanını istiyor. Şimdi köşegen tüm alanı 2'ye böler. Burası 6A yaptığı için burası da ne yapacak? 6A yapacak. O zaman total alan nedir? 12A'dır. Bu da kaça eşit? 96'ya eşit. Buradan A 6 çıkar. Evet, bizden zaten ne istiyor? EBF'nin alanı. O da 6.